Hale gelmiştir. Şimdi on iki tane burcumuz var. Herkes biliyor artık, bunları öğrendi. Gruplarımız ateş, hava, su, toprak şeklinde e, bakım yapacağız arkadaşlar. E, bakacağız bu önümüzdeki süreçte neye bakacağız onu anlatayım size. Önümüzdeki süreç e, biliyorsunuz çok farklı e, insanların hayatlarında etkileri olacak. Bazı yerleşimler var gezegenlerde ve astrolojide e, böyle şiddetli tutulmalar, gezegenlerin yer değiştirmesi, konum değiştirmesi, elementlerin aktifleşmesi çok önemli doğa olayları bekliyor bizi. E, biliyorsunuz içinde dur, bulunduğumuz bir durum var. E, farklı e, dünya olarak aslında yaşıyoruz bunu, sadece bizim ülkemizde değil. Ve nasıl etkileri olacak? Batacağız mı, çıkacağız mı ya da kim aşkla alakalı devam edecek, kim iş, para, kariyer e, yapacak ona bakacağız. Şimdi ne dedik? E, burçlarımızla tek tek başlayalım. Ateş, hava, su, toprak dedik. Umarım karıştırmam <laughs> yerlerini. Ee, başlayalım bakalım ateş gruplarından. İlk e, olarak ateş grubu elementi olarak koçu seçiyorum arkadaşlar. Koçlar için Rumi Tarot seçtim. Ee, Ramazan'a özel, Ramazan ayı geliyor biliyorsunuz ki. Bununla alakalı Rumi Tarot bana çok onu çağrıştırıyor. Ee, onu seçmek istedim. Koç burçları için Yin Yang diyor. Yani içinizdeki iyilik ve kötülük ortaya çıkacak. Artık karakterinizde ne istediğinizi ve ne istemediğinizi çok iyi biliyor hale geleceksiniz dedi. Ne zaman? yirmi yedi Nisan on yedi Mayıs arasındaki dönencelere bakıyoruz arkadaşlar. Bu tarihler içerisinde Koç burcu biraz kendisiyle yüzleşecek. E, doğru mu yanlış mı yapıyor bunlara bakacak, bunları sentezleyecek. Yeni bir kimliğe bürünecek. Yani diyor ki bilmediğiniz meziyetleriniz, yetenekleriniz, belki de bundan önceki kuşakta çok şanssızdınız, tamamen şanslı bir hale geleceksiniz. Bunun haberlerini veriyor enerji kehanet kartı. Evet, ay kartı da zaten e, biliyorsunuz Koç, Yay, Aslan, spiritüel e, burç gruplarının başında geliyorlar. Medyumsal özellikler had safhada yaşanıyor. Ay burcu da diyor ki yine spiritüel, ay her zaman spiritüeldir arkadaşlar. Gizemlidir, büyülüdür. Eğer yükselen burcunuz ya da ay burcunuz ateş grubuna denk geliyorsa medyumsal özellikleriniz vardır ve enerji çalışmaları yaparsanız en yüksek düzeyde verim alırsınız. Ay kartı ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil diyor. Yani ne dedik? Yüzleşme. Kendinizle ilgili bilmediğiniz gerçekleri ortaya çıkacak. Ee, belki de çok değişeceksiniz. Bu ilişkilerinizi de etkileyecek, ticaret hayatınızı da etkileyecek, birçok konuyu etkileyecek. Koç burçları için böyle bir etki olacak dedi. Bakalım Yay burcuna ne diyecek benim takıma? Evet, Güneş burcu ters dönmüş arkadaşlar. Güneş, e, Güneş burcu diyorum, <laughs> pardon, Yay burcu Güneş kartı ters dönmüş. E, arkadaşlar şöyle bir durum var. Güneş kartları e, hangi destede olursa olsun, Katina Aşk destesinde de vardır. Tarot destesinde de, enerji kehanet destesinde de anlamı değişmez. Her zaman güzel haberler, güzel bir gelecek, parıltılı bir yaşamın e, giriş kapısını anlatır. Ters ya da düz olması bir anlam ifade etmez. Her türlü hayırlıdır. E, maşallah diyelim. Yayları da diyor ki yeni bir sürece giriyorsunuz. Şimdi astroloji de e, yay burçları için iki bin yirmide zirve yapacaksınız dedi. İşte tanınmışlık, şöhret adına adımlar atabilirsiniz. Şöhret illa ünlü olmak, şarkıcı olmak, e, popçu topçu <laughs> olmak olarak düşünmeyin. İsminizin duyulması yaptığınız işte de bir şöhrettir bizim için gelecek analizinde. E, böyle şeyler söyledi. Kupaların süvarisi ters dönüyor. Ne diyor bakalım? Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla diyor. Şimdi biz zaten kalbimizin ekmeğini yiyoruz. Yay burçlarına diyor ki bundan sonra da bu şekilde davranırsanız evren size daha çok istediklerini sunar. Sunar. Bizim iyilikle çalışıyor enerjimiz arkadaşlar. Yaysanız ve kötüyseniz evren size enerjisini kapatıyor. Çok berbat bir hayat yaşarsınız. Bunu söyleyeyim. Yaylarda biraz vardır. Ben kendim de katıyorum işin içerisine. E, ego vardır bizde arkadaşlar. Bencillik vardır. Ben merkezlik vardır. İyi ve kötü olarak ben yayları ikiye ayırırım. Eğer böyle e, yay burcu çok ben merkezli ve egoluysa hayat onu çok güzel yere çekip o burnunu törpülüyor. Ama iyilikle beslenirseniz önce çevreye iyilik verir, sevgi, saygı verir. Sonra kendinizi düşünürseniz her şey çok daha güzel olur. Sevgili yaydaşlarıma bunu da söylüyorum. Geçiyoruz Aslan Burcu'na, görkemli ve kendini beğenen aslanlara. Bağlılık kartı çıktı arkadaşlar. Ben birçok danışanımdan bunu çok iyi hatırlıyorum bu yıl. Sürekli aslanlar evlilik, nişan, söz, düğün dertleri yaparken birden araya bir kırılma girdi. Korona girdi, para girdi, ekonomik kriz girdi, devletsel olaylar girdi de girdi. E, ara oldu, kimi ilişkiler yıkıldı, devam etmesi gereken ilişkiler koptu, gitti, yok oldu. Bakalım dinarların padişahı. Bak oyunum e, ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte. Arkadaşlar bu Aslan Burcu'na <laughs> çıkması gereken çok güzel bir kart. Çünkü Aslan Burcu gösterişi çok sever. Biraz egoisttir. Yani ateşin genelinde bu var ama e, aslan daha da bir böyledir. O yüzden diyor ki bakın ters dönmüş, artık bunu değiştirmen gerekiyor diyor. Evlilik istersen E, ya da güzel bir birliktelik istersen karşıdaki insanla empati kur. Sadece sen yoksun hayatta, o da var diyor. Ben merkezi ve egoist davrandığın için gitti diyor adayın. Yani bunu düzene sokarsan tekrar evlilik yoluna başka bir adayla devam etmen kuvvetle muhtemel. Ee, videolarda zaten çekiyorum. Ex aşklar döner mi ya da aklımdaki kişi döner mi videoları, onları izleyin. Ee, eğer niyetinize uygunsa e, mesaj size gelebilir. Önceki videolarda bol bol var bunlar arkadaşlar. Ne dedik? Ateş, hava, su, toprak dedik. Havalara geçiyoruz. Bakalım havalardan e, ilk Kova burcunu açmak istiyorum. Denge meleği. Hmm, kovalar ve denge aslında çok bir arada kullanılmayacak cümleler ama e, burada denge meleği hayatınızı dengeye sokmak için geldi. E, size vereceği hediyeler var dedi enerji kehanet kartlarında. Kılıçların yedilisi de her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme diyor. Arkadaşlar kartlar bizimle o kadar güzel, o kadar muazzam konuşuyorlar ki. E, kova burçları da her atılıma atlarlar. Sürekli burunlarının dikine giderler. E, ve kılıçların yedilisi de bu konuda her e, adımda bir tuzak var. Fazla cesur olma diyor. Yani kovaların bu handikapıdır, meraklıdırlar. Her şeyi keşfetmek isterler, her şeyi görmek, tatmak isterler. Ama biliyorsunuz Adem'le Havva bile yasak elma yüzünden kovuldu cennetten. Ondan <laughs> bunları yaşıyoruz. O kadar fazla merak iyi değil sevgili kovalar. Ee, bunlardan uzaklaşıp hayatınızı dengeye koyun. Bundan önceki meraklı, e, yanlış cesurluk, yani cesaret iyidir ama yanlış yerde kullanırsanız bu dezavantaja döner. Lütfen bunu değiştirin diyor. Havalar, terazi, canım terazi. Yedinci çakra baş melek Uriel. Baş melek Uriel e, para melekleridir. Ariel ve Uriel destekli çalışırlar birbirleriyle. E, biraz daha terazide atılım yapması, iş başlangıçları, hayatlarına ihtişamın gelmesi. Çünkü teraziler bir sönmüştü. E, önümüzdeki süreçte bayağı bir yerlerdeydiler. Tekrar yıldızın yükselmesi, iş, kariyer, para konularında yeni teklifler gelmesi diyor. Ne zaman? Haziran ayına doğru. Asaların ikilisi çıktı. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Yani tek başına cesaret edersen, tek başına atılım yaparsan aslında ne kadar güçlü olduğunu fark edeceksin diyor. Teraziler biraz içine kapanıktır. Antisosyal olanları çok fazladır. O konuda uyarıyor sizi. Dışa dönük sosyal olun diyor. Yani güç içinizde. Evet, hava gruplarının en son e, ikizlere bakacağız. E, benim de yükselenim ikizler. Düşünen kadın çıktı. E, arkadaşlar düşünen kadın bir kere daha atılımlarınıza değer yaptıklarınızı gözden geçirin. Çok hata yaptınız diyor. iki bin yirmiye kadar, yani iki bin on dokuz diyelim, iki bin yirmi başladı zaten, bir pause modundayız, evden çıkamıyoruz. Düşünen kadın E, yanlış yaptığın şeylerin farkına varar, varırsan kılıçların ası seni ödüllendirecek diyor. Kılıçların ası parlatılmış kılıç gibi pasından arın diyor. Yani yeniden şans kapını çalacak. İkizler şanslıdır arkadaşlar. Dört ayağın üstüne düşerler ama artık ikizler e, gereksiz deneyimden ya da kötü deneyimlerden kendini arındır. Yaptığın hataları yapma diyor. Çünkü aynı şeylere devam edersen iş olsun, aşk olsun, kariyer, bolluk, bereket her konuda sağlık da dahil. Ee, eğer diyor ders almadıysan aynı şeyleri yine yaşarsın. Çıkamadığın bir döngü olur dedi arkadaşlar. Evet, ateş, hava, su dedik. Balık demek istiyorum. Arkadaşlar balıktan sonra hep aklıma geliyor şu balık dedikleri şey ama söylersem <laughs> çok kızacaksınız biliyorum ama ben balıkları çok seviyorum bu arada. Çok arkadaşım var. Ama dediğim gibi böyle <laughs> deyince hemen aklıma o kısmı geliyor. Şimdi balıklarda kişisel iyileşme ve mutluluğun kapısı ters dönmüş durumda. Balık burçların çok boşanma, ayrılık, ilişki bitme durumları yaşadığını biliyorum. Çok arkadaşım vardı. Hepsi de bu konuda deneyimler yaşıyorlardı. Bu süreçte de yenilenmeden bahsediyor. Zaten kader çarkı görüyorsunuz tarotta. Rumi tarot olsun, sihirbaz tarot olsun, diğer tarot çeşitlerinde de e, kader çarkı yenilenmedir. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol diyor. Bakın yeniden başlatacak her şeyi size. Ne dedik? Tarihlerimiz yirmi yedi Nisan on yedi Mayıs'ta tekrar başlayacaksın dedi balık e, burcuna. Hayat sana bir şans daha verecek dedi. İkizlerle benzer bir şey anlatıyor size arkadaşlar. Ama bu sefer şansını iyi kullan. Önce diyor kişiliğini düzelt. Arkadaşlar balık burcunun ciddi psikolojik sorunları ve bağlı, bağımlılıkları oluyor. Sigaraya, alkole, e, söyleyemeyeceğim şeylere, her şeye çok bağımlı yaşıyorsunuz. Bundan kurtulursanız şansınız gülecek bu dönemeçte diyor. İyi değerlendirin. Yengeç demek istiyorum. Sabır. Yengeç burçlarının ben e, kendi hayatlarındaki ilişkileriyle, özel ilişkileriyle sınandığını düşünüyorum. iki bin on yediden beri hala devam ediyor. E, bir karar vermeniz gerekecek. Sabır size doğru yolu gösterecek diyor. Dinarların beşlisi sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur diyor. Arkadaşlar hayat size bir ders vermek için bunları yaşattı. Ters çıkıyor. Yaşadınız ve bitti diyor. Yengeçlerin şu dakikadan sonra ekonomik, sosyal, e, arkadaşlık, e, kendi e, özel ilişkileri hepsinin yoluna gireceğinden bahsetti. Ve diyor ki hayat bunu size bir şeyleri görmeniz için. Belki de bu insanları gönderip daha iyi insanlar gelecek hayatınıza. Yani bir şeye böyle deli gibi tutunmayın. Bazı burçlar yapıyor bunu. İşte e, takıntılı yengeçler, teraziler, takıntılı burçlar, koç burcu. Yani bir şey gitmesi gerekiyor da bırakın. Yani kötü bir şeyi sürdürmenin anlamı yok. Yengeçlere diyor ki artık bu olgunluğa eriştin.
Sen artık diyor kötü olan deneyimlerini al, artık iyi olanlara git. Yani yeter <laughs> artık diyor, bir kendine gel. Evet, şimdi e, su gruplarının en son e, burcuna bakacağız. Akrep demek istiyorum. Zaten kartlar çok net konuşuyor, belli. Ay tanrıçası e, Akrep burcunun enerji kehanet kartlarında e, zaten temsilidir bu. E, seks, şehvet, aşk, ihtiras, akrep deyince aklınıza bir şey gelmiyor zaten. E, bunlardan başka. E, çok yoğun çünkü e, yaşıyor bunları. Yani akrep için çok önemlidir cinsellik, e, şehvet, ihtiras, aşk oyunları. Hani hep ister bunu günlük hayatında da yaşasın. E, evet, asaların padişahı diyor. Amacına ulaştığında ve güzellikler e, yaşadığında kutla dedi arkadaşlar. Burada evet, yani akrebe diyor ki ne kadar şanslı olduğunun artık farkına varmalısın. Bir şey seç ve karar ver diyor. Akrep aynı zamanda değişkendir. Su grubunda e, diğerlerine, yengeçle balığa benzemez. Kendi başlı başına bir gruptur, <laughs> cumhuriyettir akrep. Niye suda olduğunu ben anlamış da değilim zaten. Yani çok başına buyruk. Bence ateşe alalım e, bundan sonra <laughs> akrep burcunu. Değiştirelim bunu. Çünkü hiç suya ait değil bence. Kişisel fikrimi söylüyorum size. Evet arkadaşlar, toprak grubumuz son grubumuz. Bakalım. Oğlak'la başlamak istiyorum. Evet, kıskançlık. Oğlak burçlarında bu çok vardır arkadaşlar. Deli gibi kıskanırlar e, hakikaten. E, sadıktırlar, sevecendirler. Bu kıskançlığın da ben sahiplenmeden geldiğini düşünüyorum. Yine çizgisini değiştirmeyecek diyor. E, Oğlak zaten çok zordur. Oğlağın inadını kırmak, e, ona böyle bir şeyleri anlatmak inanılmaz zordur. Benim ailemde de çok var oğlak. Kılıçların ikilisi öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzur verir diyor. Burada bazı mistik şeylerden var. Tabi ters çıktı. Ee, şöyle diyor arkadaşlar. Kendi maneviyatından çok uzaklaştın. Artık hissedemez hale geldin diyor. Ben biraz bunun oğlan hırslarınla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Eğer diyor bunu değiştirmezsen sana yardımcı unsurlar da kararını etkilemeyecek. Yani iyi ve kötünün sentezine o kadar ruhtan uzak mantıkla yaşıyorsun ki hiçbir anlamı yok diyor sana yön gösteren iç sesinin. Bunu dinlemediğin sürece aynı sıkıntıları yaşamaya devam edeceksin. Kötü kararlarla e, işte kendi hayatını kendin mahvedeceksin. Gidene bir şey olmaz ama sen kendi sonunu hazırladın diyor sevgili oğlaklar. Sevgiler, saygılar.
Boğa burcuna geçiyoruz. Strateji. Zaten tam boğaya göre bir şey. E, stratejiden vazgeç ve hayatı akışına bırak diyor ama boğa o kadar kontrolcüdür ki. Boğa da çok <laughs> arkadaşım var. Her burç grubundan bolca var. Boğa da öyle, yani strateji davranıyor. Sürekli plan yapıyor. E plana uymayınca kader de gülüyor sen plan yaparken. Benim de planım var yavrucum diyor. Her şey mahvoluyor. Stratejiden vazgeçmezsen bu yıl kaybedenler kulübündesin diyor. Asaların sekizisi Allah rüzgara e, konuşlanmış uçan bir ok gibidir diyor. Yani ne diyor? Bak kartlar müthiş konuşuyor arkadaşlar. Diyor ki sen planını yaparsan yap, ters dönmüştü bir şekliyle. Kaderin diyor bir planı var. Artık diyor bunu kabul et. Yani plansız programsız anı yaşa. Önceki videolarda şimdiki zamanda anda kalmaktan çok bahsettik. Lütfen bunu yap diyor. Son grubumuz Başak. Sevgili Başaklar. Değer kapısı arkadaşlar. Başak Burcu da titiz, planlı programlı gider. E, mürebbiye gibidir <laughs> kadın erkeği. Yani hep bir kural kaidedir Başaklarda. Ama bir o kadar çapkındır erkekleri, kadınları değil, lütfen ayıralım. E, dikkat edin Başak erkeklerine. Bunu da niye söyledim hiç bilmiyorum şu anda. E, çünkü burada değer kapısı Başakların parayla alakalı gelişmeler yaşayacağını, on iki burç grubunda en şanslıların toprak grubunun ası Başak olduğundan bahsediyor. Zaten hep başarıyla adını duyurmuştur. Kılıçların onlusu harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor diyerek e, ters döndü. Bugüne kadar olan bütün kayıplarını geri alacağın bir süreç yaşayacaksın. yirmi yedi Nisan on yedi Mayıs tarihleri arasında tekrar ediyoruz. Evet arkadaşlar, burçlara göre tek tek açılımımız bu tarih dönümünde neydi? E, gezegen konumlarında, ay konumlarında astroloji etkileri neydi? Bunu gördük. E, önümüzdeki günlerde tekrar farklı videolarda görüşmek üzere. Instagram hesabım Melektilsimi. Her cumartesi günü YouTube Melektilsimi kanalında canlı yayınlarımız var. yirmi bir buçukta başlıyor. Yaklaşık bir saate yakın sizinle duruyorum. Ee, sorularınızı cevaplıyorum. İsteyenler cumartesi günü canlı yayınlarda katılabilir. Şimdilik sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça